Arkadaşlar merhaba. Bugün yeşil mercimekli bulgur pilavı yapacağım sizlere. Bir çay bardağı mercimeğimi tencereme aldım. Şimdi bunu yıkayıp ocağa alacağım. Evet, mercimeğimi yıkadım. Tencereme koydum. Şimdi sıcak suyumu mercimeğimin üzerine ilave ediyorum. Bir, iki, iki buçuk bardak koyuyorum.
Kaç kişilik bu pilav?
Bunu yemeğin yanında üç dört kişi rahat rahat yiye-, yiyebilirler arkadaşlar. Bu şimdi kaynayınca altını kısacağız. Evet, mercimeğime baktım. Tamamen ezilmesin arkadaşlar mercimeğiniz. Çünkü bulgurla da pişmeye devam ettiği için. Şimdi şöyle bir tutam tuzumuzu atalım. Herkes kendine göre tuzunu ayarlasın. Şimdi bulgurumu ayarlıyorum. Esmer pilavlık bulgur bir çay bardağı, iki çay bardağı. Yeterli gelecek arkadaşlar. Altını kısıp ağzını da kapatıp pişmeye bırakıyorum. Mercimek, mercimekli pilavımız.
Bence devam edebilirsin.
Bir de marulcacı yapalım yanına mercimekli pilavımızın. Ve bizim ana yemek olarak fırınımızda da şu anda karnıyarık var. İstersen gösterebilirsin.
Daha önce yaptık. Linkini aşağıya bırakırız.
Tamam. Şimdi pilavımıza geçelim. Bakalım ne alemde. Evet. Suyumuzu çekmiş. Şimdi altını kapatmadan bir dakika önce yağımızı, sıvı yağ, biraz da zeytinyağı ilave ediyorum. Bunu ölçmeye gerek yok. Göz kararı şöyle. Bulgur zaten yağ sever. Evet. Yemeğimiz hazır şu anda. Gördüğünüz gibi pilavımız pişti. Altını kapatıyorum. Herkese afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın.